Evet, başlıyorum.
Evet sevgili seyirciler, günün ilk karşılaşması HELLBOYS YETYURT maçında sizlerle birlikteyiz. Son kontroller yapıldı ve maç başladı. İki takıma da başarılar. Bedir. Süleyman dokundu. Fatih orada. Ahmet uzaklaştırdı.
Ahmet avut, avut.
Serkan hemen başlattı Fatih'le. Süleyman sağ tarafa Eren. Abdülmecit topu kurtardı, vurdu Bedir. İki hamlede kontrol ediyor Bedir.
Gel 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 gel.
Taç Hellboys'un Mustafa. Ahmet Çakır. Uzun bir top. Serkan. Fatih. Süleyman'a bıraktı. Şimdi Eren. Mehmet Kahraman. Abdülmecit. Süleyman. Ters top Eren. Mehmet giriş. Mehmet bir çalım. Kaleye Bedir. Yumrukladı topu. Bir vuruş yine Bedir. Üst üste kurtarışlar geliyor Bedir'den. Köşe vuruşu kullanıldı. Ahmet'in müdahalesi, bir korner daha. Dışarıya doğru Abdülmecit. Ayağının altından kaçırdı. Yusuf hemen başlattı. Osman. Fatih'in müdahalesi. Top tekrar Yusuf'ta kaldı. Ondan Mustafa. Fatih girdi araya. Eren topu oyunda tuttu ama Ahmet. Mustafa. Ahmet. Uzun bir top. Fatih çok kritik bir müdahale. Yusuf'tan önce araya girdi. Taç attı. Şimdi Mustafa'ya doğru Mehmet. Eren uzun top Mehmet Kahraman. Bedir. Ve kırmızı kart geldi Bedir'e. Bedir maça erken veda etti.
Hocam bundan sonra maçım var benim ya.
Bir sarı kart da Ahmet'e geldi orada. Yoğun itirazdan. Mehmet orada. İki Mehmet. Mehmet Kiriş vurdu. Ahmet. Atış tekrar olacak. Mehmet doğrudan kaleye. Top ağlara gitti. İlginç bir gol oldu. Mustafa direkt topun başına geçti. Süleyman'dan seken top taç. Uzun bir taç geldi içeriye doğru, Mehmet karşıladı. Şimdi Mehmet Kahraman bıraktı Abdülmecit. Önünde boş bir alan. Abdülmecit kaleye doğru dışarıya gitti. Abdülmecit.
Yusuf, Yusuf 3 çakılı 2.
Çakır.
Benden oğlum.
Süleyman. Mehmet Kahraman bıraktı Süleyman'a. Süleyman'ın pası. Bir anlaşmazlık. Kaleci Osman'da kaldı top.
Gel topla, gel topla, gel.
Çakır uzun gönderdi. Serkan çıktı aldı. Süleyman'ın pası. Abdülmecit. Süleyman. Mehmet Kahraman solunu aldı, vurdu. Top ağlarda. Mehmet Kahraman.
Mustafa doğrudan kaleye. Harika bir kurtarış geldi Serkan'dan. Çakır köşe vuruşunu kullandı. Fatih dokundu. Taç Hellboys'un. Mustafa en geriye Osman. Çakır. Baskı var orada. Osman uzaklaştırdı. Seken top Mehmet.
Osman vur yok. Taşta elle ama.
Şimdi seken top Mustafa. Baktı kaleye, Mustafa vurdu. Dışarıya gitti. Fatih. Fatih bıraktı Mehmet. Ahmet'in müdahalesi, dönen top. Yine Ahmet girdi orada araya. Şimdi Osman top oyunda tuttu. Bıraktı Mustafa'ya. Mustafa topu pası geçmedi. Mehmet baktı kaleye. Çekti. Eren'le oynadı. Abdülmecit. Abdülmecit kaleye, Osman çıkarttı. Dönen top Eren oyunda tuttu. Derken top dışarıdan geldi hakem. Köşe vuruşu kullanacak Yetyurt. Osman karşıladı bu topu. Mustafa. Mustafa sol çizgiye indi. Çakır. Avantaj bozulunca faulü verdi hakem. Mustafa ayak dışı vurdu. Serkan çıkarttı yine. Şimdi yine Mustafa'da kaldı top. Eren'in müdahalesi, taç. Mustafa baktı arkadaşlarına. Uzun gönderdi. Abdülmecit karşıladı. Mehmet Kahraman. Fatih. Çakır. Çakır bir ters top Fatih. Çok kritik bir müdahale. Mehmet uzaklaştırdı orada topu.
Şimdi uzun bir taç. Yusuf karşıladı Furkan. Bir anlaşmazlık. Abdülmecit kaleye vurdu. Osman dönen top. Mehmet Kahraman top ağlara gitti.
Bırak girsin oğlum. Niye tutuyorsun o topu?
Mustafa.
Hocam içeride. Yayın içinde. Ayak nerede Allah aşkına? Bir onu var ver ya.
Ya vermez kız beni abi ona.
Atamadım dostum. Bizim mi? Evet bırak. Bırak bırak. Bırak.
Hayır, out.
Maça biraz orta yapalım. Geleceğimizi
Çalmak basit ya. Ufak tefek şeyleri şey yapmayalım ya. Ama içeride değildi ya.
Abi ufak falan yok ki bunun. Kırmızıyı verdi. Ufağı şeyim var. Pozisyon
Ortalığı şey yapmayın.
Topu kaybetmişiz. Daha ne olacak?
Şimdi köşe vuruşu kullanacak. Yusuf gönderdi. Mehmet karşıladı. Bir korner daha. Yusuf dışarıya. Ahmet yerden vurdu. Mehmet riske girmedi. Taça gönderdi topu. Çakır uzun gönderdi. Mehmet yine karşıladı. Yusuf. Furkan. Ahmet uzaklardan dışarıya. Şimdi uzun top. Mehmet. Süleyman.
Yaptırma, yaptırma, yaptırma.
Abi. Evet taç.
Ben kaleci Eren.
Mehmet karşıladı. Ahmet uzun top. Furkan dokunamadı. Şimdi seken top Fatih. Çakır. Çakır dokundu ama taça gitti bu top.
Yusuf'un yaptığı hareket faul. Serbest duruş. Yetyurt'un. Mehmet hemen başlattı. Ahmet'in müdahalesi taç. Eren baktı arkadaşlarına. Çakır girdi orada araya. Şimdi Mehmet üst üste çalımlar bıraktı. Bir vuruş top ağlarda. Süleyman. Şimdi Furkan iki kişi arasında Mehmet. Riske girmedi. Osman. Çakır. Eren girdi araya. Süleyman girdi araya. Eren. Mustafa. Furkan. Furkan kaleye, dışarıya.
Gel gel topa. El ters, el ters. Bravo, işte bu. Yaptı.
Mehmet uzun gönderdi. Osman. Şimdi uzun bir taş. Bir kafa yine Osman. Harika bir kurtarış geldi. İçeriye doğru seken top. Taç. HELLBOYS'un. Osman, Ahmet, Furkan. Tekrar Ahmet'e. Onun pası Yusuf. Ondan Mustafa'ya. Mustafa. İyi top arkaya Çakır. Şimdi en arkaya Eren. İçeriye doğru Mehmet. Top ağlarda. Mustafa doğrudan kaleye, dışarıya.
Çekmişsindir inşallah.
Sona erdi.
Çektin değil mi? Beni onu bana bir atsana özelden.